Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, e, çorabımızı e, desen kısmını da gösterdim, burun kısmını da gösterdim. Şimdilik topuk kısmına geldim. Biraz e, meşakkatli bir çorap olduğu için mecburen e, üç dört video çekmem gerekiyor. E, onun için e, kusura bakmayın, tek seferde çekemiyorum tek videoda. Bunu şimdilik topuk kısmının nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Diğer videonun da örnek kısmını göstermiştim. Topumuzun nasıl olduğunu e, bu diğer e, şişlerimde göstermek istiyorum. Çünkü bunu bitirdim, nasıl olduğunu bu şekilde iyice göstermek istiyorum. Desenimiz devam ediyor. İki desenimi bitirdikten sonra diğer desenimi yarısını işlemeden dört sıra işledikten sonra topuk kısmıma başlıyorum. Bu kadar yeterli sanırım. Bu çizgilerimizi baştan sona kadar şu altı çizgimiz üç pembe, üç pembe de sağ tarafta, ortada da iki çizgi var beyaz. Bu çizgilerimizi e, karıştırmadan öreceğiz demiştim. Şimdilik şu diğer şişteki beyaz ilmeğimi de sağ şişime alıyorum. İki gördüğünüz dört ilmeğim, gene çizgim sabit. Bu diğer iki çizgimi e, topuk kısmında kullanacağım ama bittikten sonra tekrar iki çizgimi, e, iki ilmeğimi e, şişlerime aktaracağım. Nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Şu üç ilmeği ördüm. İki sıra boyunca e, renklerimizi örüyoruz. İki sıradan sonra bu renklerin yeri değişiyor. Sıra sonuna kadar örmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi tek pembe ilmeğim bu şişte kaldı. Pembe ilmeğimin diğer teki, e, teki bu diğer şişte kaldı. Onu da işleyince ikisi yan yana gelince iki ilmek pembe oluyor.
Pembelerimi pembe, beyazlarımı beyaz olmak üzere sıramı tamamladım. üç ilmek pembe olması lazım. Çünkü dokuz, on dokuz ilmek olduğu için bir tane ilmeğimiz şu kenarda tek kalıyor. Onu da çift renkler gibi iki sırada bir o tek ilmeğin de yerini değiştiriyoruz. Tek ilmeğim beyaz kaldı. Diğer şişimi alıyorum. Bu, bu iki şişteki ilmeklerle devam ediyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi pembe olarak ördüm. Şu üçüncü pembe ilmeği beyaz olarak örüyorum. Renklerin yerini değiştireceğim. Bu sırada pembelerin üzerine beyaz, beyazların üzerine pembe olarak örüyorum. Tekrar aynı şekilde beyazların üzerine pembe, pembenin üzerine beyaz olmak üzere ilmeklerimin yeri değişiyor. Bu sırada bir sıra daha aynı şekilde öreceğim. Sonra tekrar renklerin yeri değişiyor. Ama kenardaki iki pembe ilmeğim hariç iki ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde arkadaşlar tekrar baştaki pembemizi örmeden aldım. Beyaz ilmeğimi ördüm. Yerleri aynı.
En son iki ilmeğime geldim. En son iki ilmeğimi de ördüm. Böylelikle tekrar aynı şekilde iki sırada bir renklerin yeri değişiyor. Bunu toplam şu kenardan say sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ve yedi. altı ve yedi fark etmiyor arkadaşlar. O size kalmış. Ne kadar uzun olmasını istiyorsanız şu orta kısmı ona göre yaparsınız. Bunu birkaç sıra boyunca bunu tekrarlıyorum. altı yedi e, şu renkleri sayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sanırım bunu da yedi olarak örmüşüm. Tamamladıktan sonra e, topuğumuzun bu tarafını yapalım. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Şu köşeden ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane şu şekilde üst üste gelen renk geçişleri her iki sırada bir değişen şu köşeleri saydım. yedi tanesini. Buralarda belirleme yerlerini yaptım arkadaşlar. Şimdilik öreceğim dokuz buçuk ilmek, e, yani dokuz ilmek bu tarafta, dokuz ilmek bu tarafta olmak üzere örgümü öreceğim. Bu iki pembe ilmeği keseceğim. on ilmek ördükten sonra tekrar şu iki e, pembe ilmeğimi keseceğim. Ortada da on iki, on ilmek olmuş olacak. Şimdilik nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Baştaki pembemi gene örüyorum. Beyaz ilmeğimi ördüm. Sıra pembe ilmeğime geldi.
üç, beş ilmeğimi ördüm. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ilmek ördüm. on bir ilmekten sonra şu iki ilmeği alacağım şişime. Ama iki ipimle ikisini birden doluyorum. Tekrar arada on ilmek sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmeğimi ördüm. Tekrar karşıma iki tane iki pembe ilmek çıktı. İki pembe ilmeğimi de örüyorum. Beraber kestim. Tekrar burada üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ilmeğimiz de bu tarafta oldu. Yerlerini belli ettim iple. Geri dönüyorum. Bu sırada renklerin yerini değiştiriyorum. Çünkü iki sıramı tamamladım. Aynı şekilde gene iki pembe iki düz olmak üzere sıramın yeri değişti. E, bu sıra, e, ilmeğime geldim. Bu ilmeğimiz kesim ilmeği oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kere dolamışım. Bu kesim ilmeğimle şu yanında duran e, ilmeğimi kesiyorum. Aynı şekilde ikili olarak ipimi üstüne attım ve geri dönüyorum. Geri, geri dönerken tekrar şu ipkili ipimi örüyorum ki topuğumuz geniş olsun. Namaz çoraplarının topuğu geniş oluyor. Tekrar aynı renklerle takip ediyorum ilmeklerimi. Kesim ilmeğime geldim. Şu ilmeğimi, bu tek ilmektir. İki ip atmışım üstüne ve yanındaki beyaz ilmeğimi bir alıyorum. Geri dönüyorum. Aynı şekilde gene bu e, ilmeğimi tekrar baştaki ilmeğimi örüyorum ve bu sırada renklerin yeri değişiyor.
Kesim ilmeğime geldim. Aynı şekilde gene yanındaki ilmeğimi aldım. Gene ilmeklerimi aynı. Kesim ilmeğime geldim. Kesim ilmeğimle yanındaki ilmeği bir alıyorum. Gene baştaki ilmeğimi örüyorum tekrardan. Renklerin yeri değişiyor. Kesim ilmeğime geldim. Gene bir ilmek kesiyorum. Her seferinde aynı şekilde gene ilmeğimi örüyorum. Biraz kendini belli etti. Örneğin kesim ilmeğime geldim. Yanındaki ilmeği beraber örüyorum. Her seferinde arkadaşlar gördüğünüz gibi kendini biraz belli etti. Her sırada bir sağdan bir soldan bir ilmek kesiyoruz. Ve her döndüğümüzde ilmeğimizi tekrar tekrar örüyoruz. Kesim ilmeğim ve yanında olan ilmeği bir alıyorum. Geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi üç, altı, yedi ilmeğim kaldı. Çünkü her sırada bir ilmek azalıyor. Bu şekilde topumuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sırama bir ilmek kala, onu da kesiyorum. Tekrar aynı şekilde.
Bir ilmek kaldı. Gördüğünüz gibi şişimde tekrar kesim ilmeğim ve o ilmeği de beraber kestim. Şişimde başka ilmek kalmadı. Topuğumuzu bu şekilde ördük. Şimdilik kestiğimiz ilmekleri böyle biraz daha yakından göstermek istiyorum modelimi. Şimdilik kestiğimiz ilmekleri tekrar şu yanlardan çıkartmamız lazım. Ama öncelikle şişimizi alıp beş dokuz ilmekti arkadaşlar. on birdi sanırım. Ben çifter çifter saydığım için kusura bakmayın, bazen karıştırıyorum. Çifter çifter saydığım için bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk. beş buçuk yani on bir oluyor. Şu kenarlardan on bir ilmek tamamlayacağız. Ama tamamlarken şu üçünü de unutmuyorum. üç, yedi, sekiz. Şunu da alıyorum. dokuz, on, on bir. Şu kenarlardan on bir, on iki, on üç, on dört, on dört. Şu kenardan alayım delik olmasın. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Daha ilmeklerimi çıkartacağım. Bir ilmek kaldı. Eğer delik oluşuyorsa arkadaşlar ilmeklerinizi bu şekilde çevirerek de çıkartabilirsiniz. Bu şekilde de çıkartabilirsiniz. İpimi götürmeyi unuttum. İpimizi de alalım. Delik oluşmaması için. Tekrar aynı şekilde diğer ilmeğimi de ördüm. Sıramızı bu şekilde tamamladık ilmeklerimizi.
Örgümün ön tarafına geldim. Bir yandan örneğimi kuruyorum. Bir yandan örneğimi kurarken bir yandan da ilmeklerimi örüyorum. Ee, çorabımın diğer tarafına gitmek gerekiyor. Oradan da ilmek alacağız. Pardon arkadaşlar. Sanırım burayı tekrar beyaz ilmeklerimi ördüm. Şimdi diğer taraftan ilmeklerimi çıkartacağım. Aynı şekilde şu kenardan en son ördüğüm sıradan bu şekilde ilmek çıkartacağım. Bu, bu şişime ait olan ilmeklerimdi. Şişlerimin yerini düzeltiyorum. Herkes kendi tarafında bu şekilde sıramızı tamamlayalım.
Topuğumuz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu topuğumuzu, bu arka kısmını isterseniz bu şekilde sade yaparsınız. İsterseniz şu deseni koyabilirsiniz. Ben desen koymayı düşünüyorum. Topuk şekli böyle oluyor arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Siz de severek örersiniz. Sonra bilek kısmını da inşallah beraber örelim.